Kız Çocuk Danışma Ekibi Kız Çocuk Çözüm Topluluğu'nun altında kuruldu. Kız Çocuk Çözüm Topluluğu, kız çocukların desteklendiği, topluluk olabildikleri fiziksel ve dijital mecralar oluşturmak için bir araya geldiler. Ve bir dijital mecra oluştururken buranın nasıl bir alan olması gerektiği, çocukların ne ihtiyacı olduğunu konuşurken de buna en iyi cevabı yine kız çocukların verebileceğini düşündük. Bu yüzden de topluluk paydaşlarımızdan Bilgi Üniversitesi Çocuk Çalışmaları Birimi yürütücülüğünde Suna'nın Kızları ve topluluk paydaşları çalışmalarında yer alan kız çocuklarla beraber çocuk danışma ekibini oluşturduk.
Aslında bu Kız Çocuk Danışma Ekibi kurulduğundan beri kız çocuklarının doğru bilgilere ulaşabileceği, birbirleriyle konuşabilecekleri bir alan yaratma fikri hep vardı. Ama bu alan nasıl olsun, nerede olsun konusu toplantı üzerine toplantı boyunca konuştuk aslında.
Kız çocukların internette bir arama yaptığında destekleyici ve güçlendirici içeriklere erişemediğini gördük. Hatta zaman zaman akran zorbalığına maruz kaldıklarını bile görmüş olduk. Bu yüzden de tüm çocukların güvenli, doğru, güçlendirici içeriklere erişebilmesi için de Hey Hey Buradayız sosyal medya hesabını kurduk.
Web sitesi olsun diyen vardı, WhatsApp grubunu sonuna kadar savunan bir arkadaşımız vardı, uygulama diyenler vardı ki ben bayağı bir süre bunlardan biriydim. Ama en son kararımız internette bir sosyal medya hesabı olması konusunda. Çok aslında bundan sonra Instagram'a karar vermek çok kolaydı. Instagram olsun hepimizin ortak bir kararıydı.
Sosyal medya hesabının ismini, içindeki kız çocuk figürlerini, sosyal medya hesabının nasıl bir tonla konuşması gerektiğini hep Kız Çocuk Danışma ekibiyle birlikte karar verdik.
Kitlemizi belirledik. 13-18 yaş arası kız çocukları. Sonra da içerikleri konuşmaya başladık. Ne kadar gönderi yapacağız? Story koyacak mıyız? Canlı yayın yapıyor muyuz? Neler koyabiliriz? Hashtagler ne olsun? Paragraflar ne kadar uzun olsun gibi. Her şeyi konuştuk. Sonra da sıra aslında isme geldi. Kızlara kız çocuğu dendiğinde akıllarına gelen kelimeleri sorduk. Bunları ortaya attık ve bunları birleştirerek bir isim bulmalarını rica ettik. Yaklaşık 30 isim arasından Hey Hey Buradayız seçildi. O da zaten benim seçtiğim ve sevdiğim isimlerdi.
Başlangıçta biz illüstrasyonları tasarlarken 4 karakter yaratmıştık. Kız Çocuk Danışma ekibimize bu 4 karakterle birlikte gittiğimizde onlardan farklı geri dönüşler aldık. Dediler ki bize biraz daha bize benzesin. Neden bunun burnu hokka gibi? Neden bu kadar cildi pürüzsüz? Yani mutlaka burada bir sivilce olsun, bir yara izi olsun, işte saçları neden uzun, kısa saçlı bir kızımız olsun derken günün sonunda bizim 6 karakterimiz oldu ve o karakterlerin hepsinde de aslında gündelik hayatta karşılaştığımız kız çocuklardan izler var şu anda.
Hesapta kullanılan kız figürleri, onların dudakları, renk tonları, her şeyi detaylı detaylı konuşuldu ve Hey Hey Buradayız açıldı. Şu anki halinde ben çok seviyorum. Arkadaşlarım da bildiğim kadarıyla çok seviyorlar. Bütün gönderileri okuyoruz, story'mize koyuyoruz.
Geçenlerde de bir ortaokuldan rehberlik öğretmenim benimle iletişime geçti. Aslında o da Hey Hey Buradayız'ı projemizi görmüş ve çok beğenmiş.
Kız Çocuk Danışma ekibiyle dijital platformun yanı sıra Suna'nın Kızları işlerinde çocukların görüşünü almak, karar ve katılım süreçlerine dahil olmasını sağlamak ve yönetişim süreçlerimizin eşdeğerli bir paydaşı olması için birlikte çalışıyoruz.
Hem arkadaşlarım hem benim hem de işte rehberlik öğretmenimin çok sevmiş olması benim için çok değerli. Hey Hey Buradayız'ın şu andaki halinden çok memnunum ve bundan sonra sadece iyileşeceğimizi düşünüyorum.